Hepinize merhaba, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nisan'ın kaçı, 10'u mu? 9'u mu? Bilmiyorum. <laughs> Hazırlandım ben. Bugün etekli bir kombin yaptım. Ama şu an makyajımı yapacağım. Kısa bir kaşlarımı hala da uzatıyorum. O yüzden onlara makyaj yapmadığımı çok tuhaf duruyor. Urwald gibi. Neyse, fazla konuşmayayım. Ha, bugün sağlıklı beslenmeye başladım. Yılın sonuna kadar bir öyle bir yapacağım. Kilo vermek istiyorum. Öyle. Başka ne? Bugün hava çok güzel. Dışarı çıkmak istiyorum. Öyle. Bir yüzüklerimi de alayım şuradan. Yüzük kombini yapayım biraz. Evet. Kızlar, kombinimi bu çantamı alıyorum. Üstüne trench coat'umu giyeceğim mavi. Öyle. Kızlar, böyle şu an kombinim. Trench coat'umla birlikte şu şekilde. Şimdi çıkalım. Ayakkabılar pek uymadı ama ne yapayım? Şimdi de topuklu giyemem. Bunlar da çok şey ama olsun. Bu seferlik hava şahane, bakın bir. Ama soğuk. Jysk'a gittik kızlar şu an. Bakalım. Bizim burada hep böyle teraslar dışarıda duruyor. Bardaklardan aldık şimdi kızlar. Kasaya bırakacağım. Böyle tutamam bunları. Bakalım.
Bu da sıcak bornoz şeyi. Kendime alsam mı? Ama hep büyük bedenler kalmış. Ha, bak bu küçük beden, bunu kendime alayım. Arabadan hızlıca bir torba alayım. Çünkü her seferinde alıyoruz alıyoruz. Evde birikiyorlar. Gerek yok her zaman para vermeye.
Kurtuldum mu soldu? Hani kader bizi ayırsa da bir gün kalpler bir olacaktı.
Kızlar, Yus'tan bunu da aldık demin. Giriş için bir dekor yapacağız bununla birlikte. Bakalım nasıl olur. Bunu da bizim odamıza düşünüyoruz. Bakalım. Buraya bir koydum kızlar. Az geldi vazoya ama yarın yine gidip oradan alırım. Bu zaten her zaman burada. Güzel mi?
Değil mi? Dondurmayı buradan almayalım. Bizim Lauter'dan yine alalım.
Evet.
Hani erir merir uğraşamam ben.
Uğraşamam. Ben de dışarıda. Kızlarla şu an dışarı çıktık. Alışverişe geldik. Oradan kuzenime geçeceğiz. Trafik o biçim. O yüzden size haber yeriz ya. Çilek aldık. Kızlar dondurma bir de çilek aldık. Şu an evde çilekli bardak yapacağım. Bir de dondurmalı. Hazırlıyorum burada gördüğünüz gibi. Bugünkü videomda bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.